Orta mesafeden herkese merhabalar. Ben Kubilay Vergili. Yanımda Enes Koç'la beraber Orlando Magic'in 19-20 sezonunu değerlendireceğiz ve geleceklerine göz atacağız. Hoş geldin Enes, nasılsın?
İyiyim Kubilay. Apar topar geldik. Dışarıdan çıktığımız gibi izleyicilerimizle buluşmak istedik. Sen nasılsın?
Ben deyim, sağ ol. Evet, bugün Orlando'yu konuşacağız. Yani Orlando Magic benim özel olarak geçen sene çok fazla izleme şansı bulduğum bir takım. Markelle Fultz'tan dolayı izlemiştim kendilerini çok fazla.
Bir tık romantik bir takım senin için.
Tabii bir tık yani ama biraz daha acı çekici bir takım. Birazdan sebeplerine geleceğiz. İlk olarak istersen sana geçen sezonu sorarak başlayalım. Orlando Magic'ten beklentilerin neydi? Beklentilerini karşıladılar mı?
Yani şöyle belirtelim.
Performanslar hakkında ne düşünüyorsun?
Her zamanki ben maksimum 7. veya 8. sıradan playoff yapacaklarını düşündüm. Fakat Jonathan Isaac'in gelişimine çok merak ediyordum. Çok iyi girdi sezona. İlk 15-20 maç dahi acaba DPOY mu olacak dedikoduları döndü. Fakat gel gör ki sakatlığa kurban verdi kendisini. Bence onların da geleceğiydi Jonathan Isaac. Hani bundan sonraki olası rebuild için en önemli adaylardan, hani takımın en önemli oyuncularından biri olacaktı. Daha sonrasında yine iyileşti, bir daha sakatlandı. Yani çok büyük talihsizlik. Öbür sezonu da kaçıracağı söyleniyor. Hani onlar çok büyük beklentilerim yoktu. Geçen seneyle birebir de benim gözümde. Hani çünkü kadrolarında da çok büyük bir değişiklik olmadı. Hani herhangi bir hamle yapmadılar. Sadece bu sezon onlar için tek artı olacak olan Jonathan Isaac'i de kaybettiler. Geçen sene olduğu gibi 8. sırada playoff yapıp elendiler. Sen ne düşünüyorsun? Senin düşüncelerin nelerdi? Ne yaşadılar?
Ya ben dediğim gibi biraz Markelle Fultz odaklı olarak izlemiştim ama yani çok da beklediğimi alamadım. Ben biraz daha Markelle geldikten sonra, Markelle 5 yerleştikten sonra tempoyu arttırırlar diye düşünmüştüm ama takım aynı kaldı. Tempo düşük şekilde. Evet, savunma konusunu hallettiler. Hani savunma ile ilgili bir takım rakamlar hep iyilerdi.
Hep iyiler.
Yani defensive rating'e de bakıyoruz. Yani ligin en iyi savunma takımlarından bir tanesiler.
Tabii.
Çok az top kaybı yapıyorlar bir kere. Temposu düşük olmasından kaynaklanıyor bu biraz da. İkinci şans sayılarına en az izin veren takım ligde. Yani hakikaten hani hustle konusunda bir sorunları yok. Ama gel gör ki sahanın diğer tarafı çok büyük sıkıntılı. Yani hakikaten.
Hücum hani en iyi iki oyunculara Vucevic ve Gordon dersin. Fakat Vucevic ve Gordon bir noktada birbirlerine benziyorlar. Katiyen birbirlerini tamamlamıyorlar. Hani senin en iyi iki oyuncun birbirini tamamlamıyorsa hücumda ister istemez tıkanırsın. Topu döndüremezsen tamamen bire bire kalırsan ki adam akıllı topla oynayabilen bir oyuncuları da yok. Hani Fultz diyebiliriz belki ama Fultz da her ne olursa olsun yeni yeni kendine gelmeye başladı. Yeni yeni kendini göstermeye başladı.
Evet.
Hani kim dersin Vucevic, Gordon en iyi iki oyuncu gün sonunda bakıldığı zaman. Fakat
İşte bir de maalesef toplu oynayabilen tek bir oyuncuları var. O da Evan Fournier.
ve o da öyle bir öldürüyor ki topu. Hani oyun aklı zaten yok.
Yani inanılmaz ya.
Hücumda sanki koçu dinlemeyip tamamen ben bu oyunu böyle oynamak istiyorum diyerek hareket eden bir adam. Gününde ise verim alıyorsun. 25-30 sayı atıyor. Sana belki de maçı kazandırıyor ama bu dersen 82 maçın kaçında? 3 veya 4'ünde.
Rezil bir adam diyebiliriz bu konuda. Çok zararlı bir yıl,
Zaten Fournier'in ya zaten Fournier'in hani savunmaya etkisi öyle bir yansımış ki hani takım True Lig'de ligin en kötü dördüncü takımı. Yani kimlerle yarışıyor söyleyeyim sana. Chicago Bulls, Golden State Warriors, Charlotte Hornets. Ya bu kadar kötü şut tercihlerini buldu. Yani maçları izliyorum bazen hakikaten. Terrence Ross perdeden çıkıp evet bak yaptığı en iyi şeylerden bir tanesi Terrence Ross'un belki bu ama o kadar saçma şutlar deniyor, demek zorunda kalıyor ki. Markelle Fultz garip garip bazen üstte 3 tane şut denemek zorunda kalıyor. Evan Fournier giriyor içeriye. Çok enteresan floaterlar vesaire atıyor. Yani hakikaten bu takım yani hücumda kıt. Yani başka hiçbir şey yapamıyorlar hücumda.
bir lideri yok. Bir lideri yok hücum.
Tabii lideri yok. Aynen öyle. Aynen öyle. Ya Vucevic ve Gordon'a kalınca da öyle oluyor zaten.
Yani ve Gordon'un her sene gelişimini bekliyorlar. İster istemez seyirciler de bekliyor ve Gordon yerinde sayıyor. Benim gözümde böyle. Arada 5-10 maçlık bir çıkış yapıyor her zaman.
Tabii.
Acaba Gordon oluyor mu? Hani çok iyi şut atmaya başladı vesaire vesaire diyorlar. Fakat şut formu dahi halen de aynı olduğu için gün sonunda bildiğimiz Gordon olarak bitiriyor ve bu istatistiklerle de sabit yani. Hani artık Orlando Magic'in yenilenmeye ihtiyacı var. Sen her sene Gordon'la Vucevic'le girersen bu sezonlara, yani Evan Fournier da dahil buna ve bunlardan bir beklenti içerisine girip gelişmelerini beklersen bu komik olur. Ve sen tanking yapman gerekirken Vucevic'e 4 yıl 100 milyon kontrat verdin.
Tabii.
Ben Vucevic'in takaslanmasını beklerdim açıkçası. Keza Gordon'un artık gelişemeyeceğini düşünürsek ki Gordon'un kontratına hemen bakalım.
Tabii.
3 yıl 54 milyon çok underpaid. 18 milyon ya aslında eşitti diyebilirsin.
Evleri gibi diyebiliriz, evet.
Yani hani ben onların yerinde olsam artık böyle elimi taşın altına koyarım. Biz olduramadık. Yani olduramayanlardanız deyip mümkün mertebe onları takaslayarak yeni bir yola açılırım diyorum. Sen ne diyorsun bu konuda?
Ya, kesinlikle katılıyorum. Zaten bu Orlando'nun ya saçma sapan kontratları Aaron Gordon'un da gelişimine engel olmuş zamanında. Aaron Gordon işte gelecek vadeden bir oyuncu olarak lige girdikten birkaç sene sonra takıma Ibaka geldi.
Evet.
Tüm sezon oynayamadı. Şimdi aynısını Mohamed Bamba'ya yapıyorlar. Mohamed Bamba oynayamıyor. Öyle saçma sapan kontratlar veriyorlar ki mesela Markelle Fultz'u işte Evan Fournier yerine oynatmanı beklersin ama Fournier'e o kadar para veriyorsun, oynatmak zorundasın gibi. Yani saçma sapan kontratları geleceklerini tıkıyor. Ya bir de şöyle bir şey var. İstatistiklere bakarken fark ettim. Bu takımın en verimli beşi ne baktığın zaman temelini oturtabileceğin oyuncuların hiçbiri o beşte yok. Yani bu aslında takımın ne kadar büyük bir çıkmazda olduğunu gösteriyor.
Ya bu biraz da teknik ekibe de yazabilir. Sen gençlerine önem vermezsen, koç haricinde hani arka planda çalışanları da bu konuya ekleyebiliriz. Hani senin elinde mesela Muhammed Bamba'yı bir 5. sıra seçimiydi yanlış hatırlamıyorsam.
Doğru.
Hani Bamba seçildiği zaman inanılmaz bir hype'la seçildi. Bu adam draftta birdenbire yükseklere çıktı. Hani ilk 5'te konuşulmuyorken birdenbire 5. sıraya attı kendini. Yanlış hatırlıyorsam düzeltsin seyircilerimiz.
Ve daha sonra Vucevic kontrat aldı. Ben yanlış hatırlamıyorsam tekrardan. Ve Vucevic oynamaya devam etti. Tamam, Bamba sakatlandı, geri döndü ama abi sen bir Vucevic'i takasla, Bamba'yı oynat. Ya olmuyorsa o zaman birazdan tanking'e yap.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Sen Vucevic'e 4 yıl 100 milyon verip adam şimdi tertemiz kontrata sahip.
Katılıyorum.
Gitmese gitmez. Kimse de zorla götüremez. Anca hani biri gelecek ben almak istiyorum diyecek. Ve kontrat konusunda şunu da ekleyelim. Portland Trail Blazers'ın Arda dediğimiz, kanat savunması yok dediğimiz Al-Farouq Aminu dahi burada. Bak hemen belirtelim seyircilerimize. Ne kadar kontrat alıyor? 3 yıl 29 milyon. Hani bu bahsettiğimiz zaman sadece savunma yapıyor. 10 milyon kontratı var.
Aynen öyle.
Yani ki niye gitsin bu takımdan? Hani şunu demek istiyorum aslında. Rebuild yapıyor desen yapmıyor. Başarı var desen o da yok. Her sene 8. sıraya çıkıyorlar ve Milwaukee Bucks tokada vurup gidiyor. Hani çok manasız hareketlerde bulunuyorlar. Ben onu anlayamıyorum. Hani amaç ne? Niçin yapıyorlar ve bir sebep de veremiyorum yani.
Aynen öyle.
Hani hücum reytingine zaten baktığımız zaman hemen şuradan bakalım. İzleyicilerimize de paylaşmış olalım onu. 107.9, 23. sıradasın sen. True shooting vesaire girmeye gerek bile yok. Yani bu istatistik her şeyi belirtiyor. Ve senin elinde Vucevic, Gordon'lar, Terrence Ross'lar var. Bir tane yönetenin yok mu senin? 23 de çok fazla. Hani sen playoff yapan takımsın. İlk 15'e gir bari be adam derler yani.
Aynen. Ya bir de şöyle bir şey var.
Ne eklemek istersin? Seni dinliyorum.
Koç ekibinin mentalitesiyle takımın elinde bulundurduğu işte ekipmanlar çok uyuşmuyor. Mesela şimdi Orlando Magic'i Steve Clifford bir savunma takımı yapmaya çalışıyor. Bu tempodan belli oluyor. Ya şut kullanımlarından belli oluyor. Ama çember koruyucu rolündeki iki adam, Aaron Gordon ve Vucevic. Alakaları olmayan elemanlar.
Ya Vucevic zaten yani yorum yok. Adamda savunma yani tamam normal dersin ama Vucevic yok yani. Hücumda iş yapıyor adam. Ki o da tamam star kalitesinde bir topçu. Ama gidip de Vucevic'ten sen bana kaliteli defans yap dersen sana gülerler yani. Ayakları yavaş bir topçu sonuçta.
Vucevic'i hücumda verimli hale getirmek için DJ Augustin kullanılıyor. DJ Augustin'in de savunmayla alakası yok bir kere zaten.
Tabii. Oyun kuruyor dümdüz.
Bir tek Jonathan Isaac üzerinde kalıyor savunma. Jonathan Isaac gittiği anda tak diye düşüyor bunların savunması. Hiçbir şey kalmıyor ki Bubble'da Brooklyn Nets'ten daha kötüydüler. O Brooklyn Nets'ten yani.
Dediğin gibi Isaac varken bir aralar ilk 5'teydiler savunma reytinginde, ben çok net hatırlıyorum. 11. sıraya kadar düştüler. Hani 109.2'ye kadar geriledi. Hani defansif reytingleri. Hani Bubble'da da katarsak katmalıyız her ne olursa olsun. Hani böyle bir alt sıralarda olan bir takım için. Yani çok sıkıcı bir takım bence Kubilay. Hani nasıl anlatayım?
Tabii.
İzlerken keyif alamıyorsun. Top dönmüyor. Hep böyle 24 saniyenin neredeyse tamamını kullanıyorlar ve o son şutu da atan genelde Fournier oluyor. Gel gör ki. Yapacak bir şey yok.
Ya o zaten ya özellikle maç sonlarında Evan Fournier'e topu teslim ediyorlar. Çünkü topu yere vurabilen belli derecede skor üretebilen tek oyuncu Evan Fournier. Ya böyle bir şey olunca birçok clutch'taki birçok maçta kaybediyorlar zaten.
Doğru. Clutch topçuları zaten yok ya.
Ya,
Kimse var diyemez yani. Bir tane adam sayamazsın.
aynen. Aynen öyle.
Ay,
Ya bence bundan sonra yapmaları gereken şey ne olursa olsun, evet Jonathan Isaac 20-21'de hiç oynamayacak. Markelle, Jonathan Isaac, Mo Bamba bu üçlüyü oynatıp yanlarına Terrence Ross olabilir. Ve bence Aaron Gordon takaslayıp bir tane 4 numara ama sağlam bir 4 numara veteran almaları gerekiyor. Bir de şey konuşuluyordu geçen sene. İstersen onunla ilgili sana fikirlerini sorayım hazır Free Agent'e yaklaşıyorken. DeMar DeRozan alabilecekleri konuşuluyordu ki ben çok mantıklı görüyordum. Sen ne diyorsun?
bence de.
Mantıklı olur mu?
Ya şöyle, DeRozan zaten lider olduğu, hücumda lider olduğu bir yerde her zaman kendini gösterebilen bir basketbolcu. Bazı izleyicilere göre üçlük atamadığı için hücumda verimsiz olduğu düşünülüyor. Fakat lider olan bir DeRozan, hani kendine ait hisseden ki Toronto Raptors'ta bunu hep görüyorduk. Adam oraya hani kendi yeri bellemişti. Gayet iyi işler çıkartıyordu. MVP'lik sıralamasına girdiği günleri hatırlıyorum ben Kubilay. Hani öyle bir adamdı yani. Spurs'ta seviyesi düştü. Hani bunun da sebebi belli. Biraz mental anlamda zayıf bir basketbolcu kendisi ama Orlando Magic'te tekrardan kendini bulup bir All-Star seviyesine tekrardan çıkabilir miydi? Bence evet. Bu kadar top dönmüyorken, bu kadar hücum dağınıkken o true shooting hani bahsetmiştin ya o istatistikten. O istatistiği dahi kendi başına yukarı çekebilecek bir oyuncu. Çünkü şut tercihleri gayet doğru. Orta mesafe atabiliyorsan problem yoktur hocam. Tamam, modern basketbola uygun bir basketbolcu değil belki ama Orlando Magic'e gerekli miydi? Kesinlikle gerekliydi. Ki Orlando Magic üçlük de atamıyor. Öyle bir takım. Yani
Ya zaten ya %100 katılıyorum her dediklerine. Bir de DeRozan şimdi San Antonio'da evet San Antonio bir zor günler geçiriyor ama o zor günlerden kendisine bazı şeyler de kattı DeRozan.
evet.
Hiç iş almamasına rağmen Toronto'da top dağıtmaya başladı. Top kontrol etmeye başladı. Pick and roll yönetmeye başladı. Bunlar bence Orlando'ya katabileceği artılar. Onun için de zaten dediğin gibi çok özel bir skorer. Yani orta mesafede eleman 27 sayı ortalama tutturabiliyor. Bu artık modern basketbola kalmayan bir şey evet ama günün sonunda bu adam 27 sayı sana garanti ediyorsa ben her türlü alırım.
İşte ya 25 de ya.
İstiyorsa orta sahadan atsın.
25 de olsa ki Orlando Magic'sin sen, 25 sayıda hayır diyemezsin ve DeRozan savunmada da sana zafiyet yaratacak bir guard değil yani.
Tabii canım.
Hani istediği zaman iyi de savunma yapabiliyor.
Tabii tabii. Savunmayı yükseltir.
Ama FA'ya geçelim mi yavaştan yoksa eklemek istediğim bir şeyler var mı?
Yo, geçebiliriz Free Agent'a. Ne düşünüyorsun Free Agent'la yapabilecekleri hamleler konusunda?
Ben hiçbir hamle yapacaklarını düşünmüyorum. Ellerde çok kontratlar. Hani kimi alabilirler? Hani bir düşündüğüm zaman bir kanat, hani Jonathan Isaac'i eksiğini kapatacak bir kanat. Hani Mo Harkless tarzı bir kanat olursa olur. Ama böyle bir oyuncu niye tercih etsin contender takım varken? Ben çok sessiz geçireceklerini düşünüyorum FA'yı. Zaten ellerinde çok fazla kontrat var. Hani sen ne eklersin bilmiyorum ama ilk defa bir yayında bir takımın FA'yı çok sessiz geçireceğini düşünüyorum. Öyle bir takım çünkü.
Zaten çok fazla hareket alanları yok. Bence belki bundan sonra Orlando Magic şeye gidebilir. Yani Süper Lig'deki Başakşehir gibi. Yani potansiyeli olan işte Başakşehir yaşlıları alıyor.
Evet.
Oyuncuları alıp deneyebilirler. Yani mesela Mario Hezonja denemesi yapmışlardı. Olabilir.
O tarz toplu oynayabilen bir kanat alabilirlerse bir de abi tam DJ Augustin gerçekten ben de çok severim. Gerçekten büyük bir profesyonel ama DJ Augustin combo guard da olabilir. O tarz bir tane guard alabilirlerse Markelle'i yanlayacak fayda olabilir.
Şimdi şöyle bir şey var ama şimdi potansiyeli olan genç veya yaşını almak üzere olan insan, hani basketbolculardan bahsediyoruz ama ellerinde olan gençlere bakıyorsun. Bitip bitmek üzereler artık. Hani Markelle Fultz, Jonathan Isaac, Mohamed Bamba. Hani ben bir genç olsam baksam ya bir alıyorlar alıyorlar hep Vucevic Gordon oynuyor. Hani derim yani niye geleyim?
Evet.
Ve tam da bu Vucevic'in takas dedikodularının döndüğü dönem ben kesin takaslarlar diyordum ya. Adama 4 yıl 100 milyon verdiler. Aşırı şaşırdım.
O imkansız bir kontrat ya gerçekten. Çok zor takastır yani.
Ve Evan Fournier'ı burada çok gömdük. Adamın paşa paşa 17 milyonluk da kontratı var. Ben Evan Fournier'a nasıl diyeyim kaç para verirsin desem 11-12'den fazlasını vermem. Yani istatistiklerine baktığın zaman yanıltıcı.
Tabii.
18 sayı ortalama yapmış. Hani takımın en iyi şutörü gibi gözüküyor. Hani fantezilik oynayanlar da onu çok sever. Hani onu da şey yapalım. Fantezilik seyircilerine de hitap etmiş olalım. Ama bilmiyorum yani böyle şey ilk defa böyle bir yayında şey kaldım böyle kimi ne alabilirsin? Bence tamamen artık dediğin gibi Muhammed Bamba'yı ve Markelle Fultz'u alıp ya siz oynayacaksınız deyip Gordon'ı, Vucevic'i falan takası açıp gayet dobra bir şekilde hani böyle sıfırdan yöneten Detroit Pistons örneği.
Aynen.
Adamlar Andre Drummond'ı Brandon Knight ve John Henson karşılığı verdi. Niye? Tanking yapmak için. Hani o takas da bizi şok etmişti mesela Cleveland'ın o hamleyi yapması.
Tabii.
Ben aynısını Orlando'dan bekliyorum artık. Her sene 8. sıra oynayıp ki bu sene oynayamayacaklar da. Bir yandan Wizards geliyor, bir yandan Brooklyn Nets zaten playoff yaptı. Fakat bir de Wizards geliyor şu an. Alttan Atlanta Hawks geliyor.
Atlanta da geliyor. Chicago geliyor.
Hawks geliyor, Bulls geliyor. Hepsi de aday olacak. Hani böyle ilerlerse.
Tabii.
Mesela Trae Young'ın ne kadar başarıya aç olduğunu biliyoruz. Wizards'ta John Wall'un 2 yıldan beri her seferinde iyi dönmek istediğini
Dönecek dönecek.
<laughs> dönecek dönecek. Kemal kardeşimize buradan selamlarımızı belirtelim Wizards TR adminine. Sen ne yapacaksın? Tabii ki tanking yapacaksın. Sen Vucevic ile Gordon'la tanking yapar mısın Kubilay? Ben yapmam. Ya bak yine bir örnek daha verelim. Aklıma geldikçe belirtiyorum. Mesela OKC. Jerami Grant mesela şu an free agent piyasasında çok değerli bir parça. Kim alacak, kim alacak diyoruz. Adamlar birinci tur drafta geldi de yolladılar Denver Nuggets'a. Niye tanking yapacağız dediler. Chris Paul etkisi var. O ayrı bir şey. Hani ona hiç girmeyelim hocam. Ama demek istediğim bu tarz ofansif hamleler bekliyorum ben. Artık şart. Her seneyi aynı şekilde geçiriyorlar çünkü.
Tabii.
Hani Ross'a da mesela bu sene Ross'a da bu sene kontrat verdiler.
Tabii çok risk almıyorlar.
Hani Ross'un da kontratına bakalım hemen. Bir saniye izleyicilerimizi bekleteceğiz ama onu unutmuşum. 4 yıl 50 milyon. 12,5. Aslında tamam Ross'a ideal ama ben asıl idealken Lakers tarzı bir takıma niye takaslamayayım? Ve Lakers'ın da böyle bir adama ihtiyacı var mesela bakıldığı zaman.
Tabii canım. Gidip Kuzma denersin vesaire. Yani potansiyel yatırım yapman gerekiyor. Çünkü gerçekten çıkmazlısın. Ya sıfırlayıp 5 sene boyunca bir rebuild yapacaksın ki Orlando Magic Dwight Howard gittiğinden beri rebuild yapıyor zaten. Artık taraftar da sıkıldı mevzudan.
Tabii.
Ki bence her sene playoff yapmaya çalışmalarının sebebi taraftarın sıkılması zaten. Yani biz en azından bir playoff atalım kendimizi, taraftarın bir gazını alalım düşüncesi olduğunu düşünüyorum ben.
Ya hani ama şöyle bir şey var. Ben 8. sıradan playoff yapıp niye her sene Giannis'e yenileyim? Yani hani ve bu sene belki de yapamayacaklardı.
İşte bir şey yok o da.
Wizards sağlıklı kalsaydı, hani John Wall geri dönseydi mesela Wizards kovaladı. Onları kovaladılar bir dönem. Wizards playoff yapacak mı dedikodusu döndü.
Tabii.
Çok kısa bir sürede olsa hani bunu dedik
Bertans bile gelmemişti yani. Düşün yani.
yani diyecek söz yok daha fazla. Hani ben sen eklemek istiyorsan bir şey sana katılmak isterim ama Orlando Magic'e bizim tek tavsiyemiz gençlerinizi oynatın, gençlerinize kıymet verin.
Aynen. Aynen.
Artık Vucevic'e Gordon'la bu iş olacak gibi değil. Gordon gelişmiyor. Vucevic zaten rahat yerinde. Her zamanki topunu oynuyor. Katiyen gelişim de göstermiyor. Adam çünkü gelişimini tamamlamış. Hani bir zahmet göstermesin.
Yani.
4 yıl 100 milyon paşa paşa da kontratı var. Bilmiyorum. Belki de şaşırtırlar bizi ama her sene bunları konuşuyoruz. Her yaz konuşuyoruz. Gün sonunda gene birine kontrat verirlerse şaşırmam. Fultz 2 yıl 50 milyon.
<laughs>
Hemen. <laughs> Yorum yok. Benim diyeceklerim bu kadar.
Gidip Whiteside alırlarsa şaşırmam bu arada.
Kime?
Whiteside'a bir kontrat gömerler bunlar.
Aa, ne yakışır ama.
Öyle potansiyel var bunlarda.
Ne yakışır? Mohamed Bamba artık ağlayarak takasını ister. Bamba da şu an bedava oynuyor yani.
Aynen öyle.
Çaylak kontratında bir adam. Bamba bilmiyorum.
Tabii tabii.
Tamam Bamba belki sakatlandı, belki potansiyeli düştü ama bu adamın form tutmayacağının da bir şeyi yok. Tutabilir. Ama Orlando Magic'i biz mesela diğer podcastlerimizde playoff yapamayan takımları konuştuğumuzda ne diyoruz? Bunları bunları yaptılar. Bunlar gelişim gösterdi. Bunlar artı yazdı. Ama Orlando Magic her şeyi o kadar çok aynı yaptı ki. Geçen senenin aynısı diyesim geliyor benim direkt. 2 saniyede kapatasın geliyor yayını yani.
Aynen.
Benim diyeceklerim bu kadar.
Aynen öyle. Aynen öyle. Çok bile konuştuk bu arada.
Eğer unuttuğum bir şey varsa. Efendim?
Çok çok bile konuştuk bu arada Orlando Magic'e cidden.
Eğer Orlando Magic izleyicilerini kırdıysak özür dileriz fakat bazı gerçekler acıdır. Biz de objektif adamlarız. Bu böyle. Tek temennim artık hani Aaron Gordon'ın smaç yarışmasını kazanmak yerine şut atmayı öğrenmesi.
Aynen öyle.
Bu kadar.
Harbi ya. Aynen katılıyorum.
Yani 9 muhabbete döneceğine takasla Gordon'ı, sen de rahatla. Bu kadar.
Aynen öyle. Aynen öyle. Evet, Orlando Magic'le ilgili değerlendirmemiz bu kadardı. Bence uzun bile yaptık Orlando Magic için.
Evet.
Kendilerine dediğimiz gibi genç oyuncuları oynatmalarını ve Vucevic ve Gordon'ın aynı zamanda Fournier'den çıkmalarını öneriyoruz. Video izleyenlere çok teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek
Hoşçakalın. John Hammond'a sövebilirsiniz GM'e. Her sene aynı şey yapıyor. <laughs> Hoşçakalın.
üzere. Hoşçakalın.